Size bu hesabı vereceğim. Shelly var. Nita'nın iki aksesuarı var. <coughs> Colt'un bir tane kostümü var. Bull var. Brock var. El Primo var. Barley. Poco. Rosa var. Jessie var. Dynamike var. Tick var. sekiz bit var. Rico var. Daryl, Daryl'ın iki tane kostümü var. Penny var. Carl. Jacky. Gus. Bo. Emz var. Stu var. Piper var. Frank var. Nani var. Lola var. Hank var. Tara var. Mustafa var. Rox var. Buzz var. Fang var. Crow var. Ve e, Surge. Şimdi diğer hesaba geç. Bunda az karakter var. Doğru dükkandaki şey alayım. Hemen Cyrus gelmiş. Ender. Her zaman. Shelly var. Nita var. Colt'un bir tane kostümü var. Bull var. Brock var. El Primo var. Barley var. Poco var. <coughs> Rosa var. Jessie var. Jacky var. Frank var. Mortis var. Sport var. Ve Buzz. Diğer hesaba geçiyorum. Diğer hesabımızda bu. Shelly var. Nita var. Colt var. Bull var. Brock var. El Primo var. Barley var. Poco var. Rosa. <coughs> Jessie. Daryl. Carl. Jacky. Yani Jessie. Aynı adları. Eşi var. <coughs> Mortis var. Ve Buzz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.